Zonguldak Valisi Mustafa Tutulmaz, Kanal B'nin Zonguldak bürosunu ziyaret etti. Yoğun hastane ve araştırma programı nedeniyle Zonguldak'a gidemeyen Profesör Doktor Mehmet Haberal, Vali Tutulmaz'la Zoom üzerinden görüştü. Gerçekleştirdiği ilkler ve öncü programlarla Ay Yıldızlı Türk bayrağını dünyanın en tepesinde dalgalandıran Profesör Doktor Haberal, görevimiz ülkemizi yüceltip yükseltmek dedi. Zonguldak'taki çalışmalara katkı sağlamaya hazır olduklarını söyledi. Vali Tutulmaz da ille ilgili görüşlerini paylaşarak Haberal'a desteği için teşekkür etti.
Kanal B Zonguldak Bürosu Zonguldak Valisi Mustafa Tutulmaz'ı ağırladı. Profesör Doktor Mehmet Haberal, Başkent Üniversitesi Ankara Hastanesi'nden Zoom üzerinden görüştü Vali Tutulmaz'la.
Evet değerli hocam.
Günaydın Vali Bey, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyi misiniz?
Çok teşekkür ediyorum. Kusura bakmayın. O kadar şimdi şöyle yoğun ki trafik, bakın. Pazartesi bir böbrek nakli, salı günü bir karaciğer nakli, dün bir böbrek nakli, şimdi cerrahi araştırmaya gideceğim bir araştırma. Onun için tabii sizi orada maalesef ağırlayamıyorum ama hiç olmazsa ya bu şekilde ağırlamaktan mutluluk duyuyorum. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Ya bu önemli hizmetleriniz için, tabii sizin orada başarılı olabilmeniz için biz kurumlar olarak, Başkent Üniversitesi'nin kurumları olarak ne gerekirse onları her zaman yapıyoruz, yapmaya da devam ederiz. Onu özellikle belirtmek isterim.
Çok teşekkür ederiz hocam. Sizin varlığınız bizim için önemli. Yaptığınız hizmetler ülkemize mal olmuş hizmetler. Devam da ediyorsunuz. Çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Şimdi Sayın Valim, ben her zaman şunu söylüyorum. Ne mutlu ki ülkemiz var. Ve bu ülkeyi kuran hayatları pahasına o yedi düvele karşı bu ülkeyi kuran o Atatürk arkadaşları ve aziz şehitlerimizi hepimiz her zaman rahmetle şükranla anmak durumundayız.
Evet.
Tabii ben ülkemin hakikaten o en sıkıntılı dönemlerini yaşayan Mehmet Haberal'ım. Okul yoktu Sayın Valim. Ben ilkokula teyzelerimin misafir odasında başladım. İnanın gaz yoktu, o yoktu, bu yoktu. Odun ateşinin ışığında ders çalıştım ben. Çok şükür Allah'a, Allah nasip etti. Ben dünyada bu ülkeden, ülkemizden bir takım ilklerin altına imza atma fırsatı buldum. Neden? Çünkü bu ülkemiz, ya ülkenin başarısı ve şunu söylüyorum. Diyorum ki dünyada başka bir ülke yok ki odun ateşinin Işığından lazere gelsin. Görevimiz ne? Hakikaten ülkemize en uygun hizmetleri yapmak. Ay Yıldızı bayrağı şu anda bir bilim dünyasında biz Ay Yıldızı bayrağımız dünyanın en tepesine dalgalandırıyoruz. Ve dünyaya diyorum ki, ey dünyadaki arkadaşlarım, bilesiniz ki dünyada bir Türkiye var. Şimdi Başkent Üniversitesi, şimdi çiftliğinden televizyonuna, anaokulundan kolejlerine, işte polikliniklerinden hastanelerine, enstitülerine, ama bu söylediğim gibi tabii ülkemizin başarısı.
Vali Tutulmaz Zonguldak'la ilgili görüşlerini ve hedeflerini paylaştı Haberal'la. Haberal da Başkent Üniversitesi olarak katkı vermeye hazır olduklarını söyledi.
Gerçekten Zonguldak tabii çok önemli bir rol üstlenmiş ülkemizin kalkınmasında. Doğalgazın burada çıkmış olması Zonguldak için bir zenginliktir. Nasıl geçmişte kömür buradan çıkmış, bir Zonguldak oluşmuş. İnşallah doğalgazla beraber Zonguldak yeniden bir yüzyıla daha damgasını vurur inşallah. Turizmi de destekliyoruz. Sizlerden de inşallah turizmi alanında da desteklerinizi isteriz. Yeniden eski Zonguldak'ı yaratırız inşallah.
Zonguldak, İç Anadolu'nun Karadeniz'e ulaşan en kısa yoludur. Dolayısıyla ya bu yönüyle Zonguldak çok önemli bir yerdir. İşte Zonguldak'ta, Ereğli'de ve Bakacakkadı'da bizim diyaliz merkezimiz. Şimdi inşallah yakında o Bakacakkadı'da daha bazı hizmetler yapacağız. Şimdi hazırlıklarımız devam ediyor. Onun için biz hizmete talibiz Sayın Valim.
Vali Mustafa Tutulmaz, Profesör Doktor Haberal'a desteğinden ötürü teşekkür etti.
Hizmette devletin yanında, hatta çoğu zaman da devletin önünde hizmet sunarak bu devleti güçlü hale getiriyorsunuz. Çok teşekkür ediyoruz bu hizmetlerinizden dolayı da.
Bizim yaptıklarımız sadece bir vatandaşlık görevidir. Biz ülkemizde gurur duyuyoruz ve ben her zaman söylüyorum, ne mutlu ki ülkemiz var.
Görüşmenin ardından Zonguldak Valisi Kanal B'nin faaliyetleriyle ilgili Zonguldak temsilcisi Volkan Haberal'dan bilgi aldı. Vali Tutulmaz daha önce de dile getirdiği yerel gazete talebini yineledi. Ziyaret sonunda Vali Tutulmaz'a Harmankaya Şelalelerindeki programda çekilen fotoğrafı hediye edildi.